Nasıl keşfedildi? Yıl bin sekiz yüz seksen sekiz. Keşfeden, Belçikalı paleobotanist Philippe birinci. Schlüter. Bölge, Aachen, Almanya. Schlüter, fosilleşmiş bir kemik zannettiği parçayı incelerken bunun farklı yapılarda olduğunu fark etti ve ona multiformis, çok biçimli, ismini verdi. Ama birkaç yıl sonra bilim insanları bu kemik parçalarının aslında fosilleşmiş odun olduğunu, yani bitki kalıntılarından ibaret olduğunu ortaya koydu. Aachenosaurus'tan ne öğrendik? Bu olay, bilim dünyası için bir ders niteliğindedir, bilimsel doğrulama çok önemlidir. Her fosil bulgusu dikkatlice analiz edilmelidir. Yanılgılar bilimi geliştirir. Aachenosaurus gibi örnekler, bilimsel metodun neden önemli olduğunu bize gösterir. Her fosil bir dinozor değildir. Fosiller sadece hayvanlara değil, bitkilere, bakterilere hatta mantarlara da ait olabilir. Öğrenci öğrenci ve araştırmacı dostlar için not: Aachenosaurus, tarihteki en ünlü hatalı tanımlamalardan biridir. Gerçek bir dinozor değildir ama paleontolojide dikkatli olmanın ne kadar gerekli olduğunu bize öğretir. Bu tarz vakalar bilimsel literatürde nomen dubium veya fossil misidentification, yanlış fosil tanımı olarak geçer. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsan, bilimsel yanılgılar, fosil keşifleri ve tarihi hatalar üzerine bir video dizisi bile yapabiliriz. Aachenosaurus bunun en güzel örneklerinden biri. Bizi takip etmeye devam edin dostlar.